Sevgili dostlarım, hepinize selamlar olsun. on yedi Aralık Salı tarama listesi ve piyasa analizi videosuyla karşınızdayım. Öncelikle geçen hafta paylaşmış olduğum salı tarama listesinin kar zarar durumunu X hesabım üzerinden sizlerle paylaştım. Baktığımızda aslında güzel bir kar marjı oluşmuş. Geçen hafta özellikle Anele ve Kuyas'ta güzel bir kar elde etmişiz. E, bu tür haftalık tarama listelerinde öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Yani nasıl bir yatırım tarzı uygulamanız lazım. Özellikle tek hissede yoğunlaşmak yanlış oluyor. dört hisse aldığınızda stop olanları ya da işte yani pozisyon destek altında kaldı ve pozisyonu kapattıysanız onları zaten iptal ediyorsunuz. Yani listeden çıkartıyorsunuz. Ama e, stop olmayan e, pozisyon açtığınız Kuyas'ta ve Anele'de stop olmadı. Hafta sonuna kadar ya da salıdan salıya ya da salıdan cumaya kadar pozisyonu iz süren stop tekniğiyle, yani hareketli stop loss tekniğiyle taşıyabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durumdur. E, baktığımızda özellikle şöyle bir üzerinden geçelim. X hesabımdan az önce sizlerle paylaştım. Anele yüzde on dokuzluk bir kar marjı oluşturmuş on dört elli altıdan on yedi kırka, Kuyas on sekizden yirmi bir otuza yüzde on sekizlik bir kar. E, Carrefour'sa ve Cemaş'ta başa baş kapatmış. Baktığımızda tabloda gayet güzel bir kar marjı söz konusu. Tabii siz burada dediğim gibi yüzde on dokuzluk bir kar içerisinden yüzde on almışsınızdır, yüzde beş almışsınızdır, yüzde on üç almışsınızdır. Tamamen size kalmış bir durum. Benim amacım burada sizlere e, potansiyeli olan, para girişi olan, yükseliş potansiyelinde kendi sistemimde güçlü al e, sinyali veren hisseleri paylaşmak ve sizlerin işlerini kolaylaştırmak olacak sevgili dostlarım. Paylaşımlardan fayda gördüyseniz ne mutlu bana. Bir hatırlatma yaparak videoya başlamak istiyorum. yirmi bir Aralık Cumartesi günü üç kişilik sınıflarda gerçekleştireceğim borsada strateji oluşturma, teknikanaliz ve algoritmik trade eğitimine bir kişilik kontenjan kalmıştır. Eğitime katılmak isteyenler iletişim numarasından arayarak eğitimle ilgili detaylı bilgi alabilir ve kayıtlarını buradan yaptırabilirler. Eğitimde kendi trade stratejim, trade stratejimle beraber işte biliyorsunuz zamanı geliyor artık. İ E T iki bin yirmi beş model portföyünde orta ve uzun vadedeki hisseleri paylaşacağım sizlerle. Burada orta ve uzun vadede hisseleri nasıl seçiyorum? Şirketleri değerlendirirken hangi kriterleri inceliyorum? Bunlarla ilgili bir eğitim olacak.
Eğitimden sonra özellikle WhatsApp eğitim grubumuza eğitime katılanları WhatsApp eğitim grubumuza alıyoruz. Burada ömür boyu sizlere destekte bulunmaya devam ediyorum değerli dostlarım. Ee, katılmak isteyen dostlarımız iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. Gün içerisindeki özellikle day trade paylaşımlarımı X hesabım Yaman Altre İhsan hesabından hesabı takip ederek e, paylaşımlarımı görebilirsiniz. Bugün de özellikle gün içerisinde paylaştığım hisseler burada ve piyasayla ilgili yapmış olduğum yorumlar burada. Sektör analizleri, para girişleri, çıkışları, endeksle ilgili dikkat etmemiz gereken seviyeleri burada sizlerle paylaşıyorum. Bugün özellikle Orge ve Ekos'ta günlük day trade için bir pozisyon açmıştık. Bunları da sizlere aktardım. X hesabım üzerinden sayfayı takip ederek ve paylaşımları beğenerek bunlardan faydalanabilirsiniz. Instagram hesabım İhsan Yaman. Burada bir abonelik sayfası, abonelik bölümü açtık. Yani aylık ücreti otuz iki doksan dokuz, otuz iki lira doksan dokuz kuruş. Buradaki amacım kitleyi toplayıp burada da gün içi paylaşımlar, e, sohbetler, sizlerin elinizdeki hisseleri soru cevap şeklinde, e, cevap yani soru cevap şeklinde bir oluşum yaparak hem muhabbet içerisinde kalmak hem de e, piyasadaki dinamiği sağlamak amacım. otuz iki doksan dokuz T L ile abone olur. E, Instagram sayfasından paylaşımlarımı da buradan inceleyebilirsiniz. Zaman zaman burada canlı yayınlar yapacağız. Abonelere özel canlı yayınlar olacak. Onlardan da faydalanmak için Instagram sayfasından abone olarak buradaki oluşumu takip edebilirsiniz değerli dostlarım. Ve YouTube kanalım İhsan Yaman T V, görmüş olduğunuz butona tıklayarak bildirimleri açabilir, kanala abone olarak paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz. Daha önce bahsetmiş olduğum gibi haftalık tarama listesi ve salı tarama listesi her daim ücretsiz paylaşım yapmaya devam edeceğim. Buradaki üyelik kısmında eğitim videoları paylaşıyorum. Hap eğitimler. Hap eğitimlerden kastım ne? İlk videomuz burada bir eğitim videosu paylaştım. yirmi beş dakikalık bir eğitim videosu, devamı gelecek. İstanbul'a gelemeyenler, eğitim ücretini pahalı bulanlar hap eğitimlere buradan ulaşabilir. Üyelikte de iki kısım yaptım. Yani bir tanesi üç bin beş yüz lira aylık ödeme sistemi. Burada detaylı eğitim videolarını paylaşacağım ve WhatsApp eğitim grubu kurmayı düşünüyorum buradaki sisteme üye olanlara. İkincisi de öğrenci usulü pahalı gelenlere bin altı yüz T L üyelik ücretiyle bir üyelik butonu açtım. Burada da kısa videolar, short videolar ve endeksle ilgili Özellikle anlık hareketlerde e, videolar paylaşmayı düşünüyorum. E, Pırlanta üyelik ve öğrenci üyeliği şeklinde ayırdım. Pırlanta üyeleri e, canlı yayınlarla beraber, YouTube canlı yayınlarıyla beraber yine interaktif bir oluşumla soru cevap ve e, yeri geldiğinde canlı seans yapmayı düşünüyorum. Buradan da üyelik e, butonuyla üye olarak kanaldaki eğitim videolarına ulaşabilirsiniz değerli dostlarım. Ve gelelim on yedi Aralık Salı tarama listesi ve piyasa analizi videosuna. Şimdi endeksle ilgili biliyorsunuz ki orta uzun vadede paylaşmış olduğum bir grafik var. Şimdi bu grafiğe baktığımızda bugünkü kapanışımız aslında e, gayet güzel oldu. Niye? dokuz bin dokuz yüz altmış altı desteği günlükte önemliydi. Oranın üzerine e, atarak kapatma kapattığımız için güzel diyorum. Aslında baktığımızda endeksteki en büyük problem hacim. Hacim yetersizliğinden kaynaklı da bir sıkıntı yaşıyoruz. yüz milyar işlem hacminin üzerine atmamızla beraber özellikle biliyorsunuz bankacılık endeksi, holding endeksi bizler için önemli oluyor. Endeksin yukarı yönlü gitmesi için bankacılık endeksine ihtiyacımız var. Kapattığımız seviye on bin on bir seviyesi. Yukarıda görmüş olduğunuz nokta on bin iki yüz on üç bizler için önemli olacak ve buranın üzerinde on bin yüz sekiz on beş seviyesi gün içerisinde takip edeceğimiz rakamdır. Ama orta ve uzun vadeli hareketlerde on bin iki yüz on üç seviyesi, yani görmüş olduğunuz seviyenin üzerine atmamızla beraber güç kazanacağımız bölgedir burası. on bin iki yüz on üç üzerinde rahatlarız. Buranın üzerindeki hedef direnç daha önce test etmiş olduğu on altı Temmuz iki bin yirmi dörtte te-, test etmiş olduğu on bir bin iki yüz elli iki direnci hedef direnç olacaktır. Geri çekilmelerde orta vadeli trendin bozulacağını gösteren dokuz bin altı yüz seviyeleri önemli takip edilmesi gerekiyor. Orta ve uzun vadede dokuz bin altı yüz seviyeleri kırılmadığı sürece bu grafik geçerli olacaktır. dokuz bin altı yüzün altına gelmemizle beraber tekrar değerlendirebiliriz. Ama şu an için daha önce de sizlerle paylaşmış olduğum grafikte, göstergede pozitif hareketler devam ediyor. Ee, göstergedeki pozitif hareketin devam etmesi de endeksin trendini yukarı yönlü gideceğini destekliyor değerli dostlarım. Ve gelelim on yedi Aralık Salı tarama listesinde sistemde güçlü al veren hisseleri yorumlamaya. Öncelikle sistemde çıkan ilk hissemiz bugün hatta sektörel bazda bir para girişi söz konusu idi. Sistemde güçlü al veren hissemiz İlk salı tarama listesinin hissesi Pegasus. Şu noktada görmüş olduğunuz bir yatay bant söz konusu. Hissenin kapanış noktası iki yüz yirmi beş elli. Yukarı yönlü hareketlerde yakın direnç noktası iki yüz yirmi sekiz altmış altı olarak takip edilebilir. Geri çekilmelerde iki yüz yirmi üç kırk üç pivot desteği önemli olacak. Para girişi bugün için pozitif gözüküyor ve göstergelerin de şu an kısmi pozitif yönde olduğunu ifade etmek istiyorum. Orta ve uzun vadede Pegasus'ta pozisyon taşıyanların özellikle iki yüz yirmi dokuz seksen bir direncini kırmasını takip etmeleri gerekiyor. Onun haricinde gün içi trade'lerde bahsettiğim destek ve direnç noktalarını izleyebilirsiniz değerli dostlarım. on yedi Aralık Salı tarama listesinin ikinci hissesi Taten, yine bir enerji hissesi. Enerjilerde aslında bu ara genel olarak bir para girişi var. İnceleyebilirsiniz. Taten'de kapanış kırk üç elli, yukarıda kırk dört sıfır sekizlik ve üzerinde kırk beş yetmiş yedilik yakın iki direnç seviyemiz var. Bu dirençler önemli olacak yarın için. Geri çekilmelerde kırk doksan birlik pivot desteğini takip etmemiz gerekiyor. E, pivot desteğinin altında güç kaybeder ve trend bozulur. Bu seviyenin altında inatçı olmamak gerekiyor ve pozisyonu kapatmak gerekiyor. Yine aynı şekilde bugün itibariyle bir para girişi var. E, ortalamanın üzerine atmış, göstergelerin de pozitif olmasına vesile olmuş bugünkü para girişi. Yapmamız gereken destek seviyesinin altında duygusallığa yer vermeden pozisyon kapatmak olacaktır Taten'de. Salı tarama listesinin bir diğer hissesi de yine e, enerji sektöründen Conse. Consus Enerji olarak geçiyor. Kapanış fiyatı iki yetmiş sekiz. Yukarıda özellikle yakın direnç iki seksen bir ve bar direnci iki seksen sekiz. Yarın için takip edilmesi gereken önemli direnç seviyeleri. Geri çekilmelerde yakın pivot desteği iki yetmiş üç. Buranın altında ise özellikle da, e, takip etmemiz gereken iki altmış dokuzluk bir desteği var. Yani stop olacağımız seviye iki altmış dokuzun altı. Burası bizler için önemli. Kısmi bir para girişi e, söz konusu. Göstergelerin de şu an için pozitif olduğunu ifade edebilirim. Destek altında kalmadığı sürece hissede yönün yukarı yönlü olduğunu ve grafiğe baktığımızda artık dip oluşumunu bitirdiğini e, görüyorum. Ve yarın da para girişinin devam etmesiyle beraber trend yönünün yukarı yönlü devam edeceğini ifade edebilirim Conse'de.
Ve on yedi Aralık Salı tarama listesinin son hissesi Ekos. Bugün de day trade yaptığım hisselerden bir tanesiydi. Ee, kısa da kademe marjı oluşturdu ama hafta içerisinde takip etmemiz gerekiyor. Yani hisse e, şu kısımda özellikle güzel bir oluşum göstermiş. Hissenin kapattığı seviye yirmi yedi yirmi, yukarıda yirmi yedi altmış yedilik yakın direnç var ve buranın üzerinde yirmi sekiz elli dört direnci takip edilmesi gerekiyor. Geri çekilmelerde yakın destek yirmi altı altmış sekiz önemli destek olacaktır ve buranın altında yirmi dört seksen ikilik bir desteği var. Burası orta vade takip edenler için. Yine aynı şekilde hissede bugünkü para girişi dikkat çekici, ortalamanın üzerine atmış ve göstergelerin de pozitif olmasına vesile olmuş. Hissede yapmamız gereken özellikle bugün yirmi altı altmış sekiz desteğinin altında pozisyonu kapatmak olacaktır. Yukarı yönlü trendin devam etmesiyle beraber zaten herhangi bir sorun olmayacaktır sevgili dostlarım. Şimdi on yedi Aralık Salı tarama listesinde sizlerle dört hisseyi ve endeks yorumumu paylaştım. Video ile ilgili sorularınız olursa videonun altına sorabilirsiniz. Mantıklı soruları cevaplamaya çalışıyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.